Ticaret Bakanımız Ömer Bolat böyle hazırlıklar yapıldığını söyledi. Türkiye'ye şu anda yüzde on bir vergi vereceğini söylüyor. Amerikan Başkanı Donald Trump bizi böyle çok zorlayacak bir durum yok. Daha önce demir çelikte bir canımızı yakmıştı. İş dünyasında Çin endişesi var diyor bir yandan da Yeni Şafak gazetesi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e gümrük vergisini yüzde yüz kırk beşe çıkarmasının ardından Çinli firmaların Türkiye'ye ve yakın coğrafyalara yönelme riski iş dünyasını tedirgin ediyor. Evet, bir yandan da şimdi Çin'den almayacak, Çin'in elinde kalacak bütün ürettiği mallar. Bir yandan üretimi artırmak, kapasiteyi artırmak gerekebilir eğer biz orada belli bir pay almak istiyorsak pastadan. İTO Başkanı Şekip Avdagiç, Türk ihracatçıları üçüncü ülke pazarlarında Çin'in sert fiyat rekabetiyle karşı karşıya kalabilir dedi. Çünkü şöyle, yani yüz dolara almayacak, iki yüz dolara alacak. E, Amerika Çin'e diyor ki fiyatı düşür, fiyatı düşür ben o şekilde alırım diyor. E, o zaman da Türkiye için bir rekabet sorunu ortaya çıkar diyor Şekip Avdagiç. Ev ve Mutfak Eşyaları Federasyonu Başkanı Güçlü Kaplangı, Çin diğer pazarlara ağırlık verecek. Biri Türkiye'nin en güçlü olduğu Avrupa Birliği pazarı olacak. Evet, biz orada gerçekten güçlüyüz. Böyle bir problem var önümüzde. Tekstil Amerika'ya en çok ihraç ettiğimiz ürünlerden, tekstil sektörü ürünleri. Ahmet Öksüz, A B D'ye ihracat yapamayacak ülkelerin rotayı Türkiye'ye çevirmesi üretim kapasitesi ve istihdamı olumsuz etkileyebilir. Modoko Başkanı Koray Çalışkan da Çin mobilyada iç pazarda bizim açımızdan risk değil ama Amerika'ya mal satamadığı için ihracat yaptığımız pazarlarda daha agresif olabilir. Şimdi fiyat rekabetinin ardından bizim ihracatımızın yüksek olduğu ülkelere dönebilir. Yani Avrupa Birliği en iddialı olduğumuz pazar. E bir yandan da e, Afrika, yani bu ülkelerde, Irak'ta, e, Rusya'da etkili olduğumuz alanlar var. Buralara kaydırırsa, Çin şu anda sessiz çünkü. Tam ne olacak bilemiyoruz. Efendim, bunlara tabii bakacağız. Bol bol konuşacağımız konular, dileriz en az hasarla atlatır dünya ekonomileri. Ee, bir yandan da şimdi hava ile ilgili hafta sonu notlarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz.